Cansu eşofmanını kapattı.
Öyleydim babam da görünsün.
İyi oldu iyi.
Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm diyelim. Şöyle sinimizi soframızı önümüze getirdik. Bugün neler yapıyor? Şöyle çiğ köfte yapacağım bugün.
Elmas bunun büyüğünü de aldık.
He iyi yapmışsın.
He bunun büyüğü de var. Bugün Elmas ablam var, ebem var.
Ben ellerimi bir yıkayayım gelin.
Onlar varken hep beraber yapalım, yiyelim diye sini sofrayı kurdum. <coughs> Şimdi çiğ köfte yoğuracağım. Şöyle yapın babam da görünsün. Babam ben kapattım. Ben tüm malzemelerimi koydum arkadaşlar.
Ama yok.
Zaten tarif verince kıymasız mı olur diyorsunuz. Başka bir şey diyorsunuz. O yüzden biz böyle yapıyor. Sadece e, ince bulgurdan yani düğden yapıyor biz bunu. Bizim burada düğ denir. Marketten aldığımız esmer düğden yapıyor. İkisini karıştırdım. Birazcık ıslattım.
Görünüyor mu Cansu?
He buramız da bayağı görünecek.
Bizim burada çiğ, çiğ köfte etli sevmiyor arkadaşlar.
Icık çeksek mi ki geriye?
Ben, hele ben çiğ et hiç sevmem.
He biz et sevmiyor. Kıymamız hem dolabımızda dolu. Ha şimdi daha iyi oldu.
Tamam. Ben yorum mu?
Kıymamız da var ama
Yo ben yaparım otur sen.
boşa koyuyorsun sen şimdi boş.
Yok canım ben yorum sen şey etme.
Yok kıyıyor bir.
Duruyorum diyor kızım.
O zaman bunu bir sıkın.
Kızım.
Abamın adı ağzımın adı.
Vay babam vay kurban oldu. Babam öyle dediğine bakma arkadaşlar. Ötüğünü öpüyorum da o da beni öpmüyor.
Ben oğlum yoruldum elim kolum kalkmıyor ya sen de.
Ben de babamı kesin bari.
Sever ama sever.
O beni övsün.
Sever.
Vallahi şaka şaka arkadaşlar.
Yavrular sevilmez mi? Hepinizin şeysi bir
Şaka bir yana vallahi.
Sen çocuklarını sevmen mi?
sevginiz de aynı saygınız da.
Anne babanın gerçekten şeysi ben
Hepinize kurban olurum.
Az bir, bir şeyimize bir şey olsa kafamızdan ağrısı gitmiyor.
Hepinize, hepinize.
Sen öyle diyor.
ben 31 yaşındayım.
Gelinim olsun, kızım olsun, oğlum olsun, yavrularım olsun.
Annemle babamı gördüm mü çocuk gibi hissediyorum kendimi daha ben.
Hepinize kurban olurum.
Esra insan öyle oluyor.
Ne çocuk gibi oluyor.
He.
31 yaşına mı girdin?
Ötümle işte vallahi kezbanına bastım işte ikisini daha fazla açın elmasımla asarım bir ayrı diyorum yani çocuk gibi.
Hey be.
Bak İlkay'ım var, dermanım var, başkaları var işte hep yavruların aynı.
Küçük olduğumuzdan yani küçük.
Yavrularımın sevgileri aynı bana. Ama ikiniz çocuk gibi gelirsiniz bana aynı bak. İlkay'ım dermanım hep şeyim yani. Kuzularım hep.
Gö gözün de büyümemiş demek ki anacığım.
Bir de elmasının Kemal bana çocuk gibi gelir.
Dedim karnın şeysi doğruymuş dedim vallahi.
Altısı da bir de
Rahmetliye.
Bir yağmur başladı. Sevindik. O da hemen kesildi geri arkadaşlar.
Nasıl iyi başladıydı ya.
İnşallah devamı gelir.
Nasıl gök gürlüyor ama baba.
Ay.
Yar inşallah.
Yağmur yağsa da şu ekinlerimize ilaç at, siyah gübre atsak.
Bugün yağış var, yarın yağış var.
Bunları yıkayayım gerek mi Cansu?
daha kimse başlamadan atma onlar.
Yok canım orada yıkayacağım.
Aman.
Giden yok
Tertemiz sonra.
Şişmemiş ki temiz olmuş.
bizim orada olsa görürüm.
He.
Haberin yok sen atıyorlar.
Şu rendeleyecek mi?
Atıyorlar mı? Ne bileyim.
Çiteyim mi?
Nasıl yaparsan. Nasıl yapalım?
Ben gördüm.
Gördün mü?
Hı.
Gözünü yakar ince. Dur da ben
Vallahi ben,
Kapıyı kim örttü ya?
yapayım onu abla.
Olsun olsun.
Kapıyı kim örttü?
ben görmüyorum vallahi.
Ben o kadar yakmıyor, seni pek yakıyor. Aba
Baba.
Ana.
ana
He
Evet
arkadaşlar.
he elektrikler gitti.
arkadaşlar.
Baba baba.
Kamber yükselirdi.
Baba çocuklar çocuklar.
Bir kamera şakası yaşadık arkadaşlar.
Al kurban oğlum size.
Elektrikler gitti.
İpucu ayağına bak hele ne örüyor.
Cümleten selamlar arkadaşlar.
Esnaf mı öyle değil?
Benim kalbim duracaktı. Aşağı kamber düştü. Kamberini ezdim gittim. Yükselim dışarıda
Hepimiz
Ana esnaf
değil.
korktuk arkadaşlar.
olmuş ansı bari.
Eee korktu.
Yüksel dışarıdaydı şimşek.
Anam İbrahim ayağına bak hele.
Korktu işte.
Yüksel dışarıda şimşek çağırınca baba baba diye bağırıyor.
Ayhan gel yanıma bir gel hele yanıma.
Ben de orada kaldım. Her taraf karanlık oldu.
Gel kucağıma bir gel
Ben
Yıldırım düştü
kucağıma.
de...
Kucağıma bir gel le.
arkadaşlar yıldırım.
Yıldırım çarptı valla.
Vallahi bir yere çarptı da nereye çarptı?
Gel gel gel.
Ayhan'ın oyuncu şey diyor.
Çarpmadı yıldırım düştü tarafa.
Yap hele kaldır gibi yap hele kuş.
Ne mi?
Bak.
Mouse'tan mı diyor şeker mi diyor.
Yo yapamaz ki.
Gel. Gel yanıma kucaklarında bir gitsin gel.
Yap. Yapamam.
Gel.
Benim yapamam.
İs- ö- İstese yapamaz ki öyle.
Vay kurban olayım pek korkmuşlar vay vay.
Yapamam ben böyle.
Vay.
Bana mesela
Anne ben de kola var belledim
Anne. Ne
Ağzını yerim ben seni.
üstüme.
Dur anne ne yapayım bak
kolası aşkım?
Şey var ya parkım dok belledik.
yapamıyorum.
Top
Ne
Bırak bırak be.
parkım var ya adamlar deldi belledik.
Hı.
Şöyle o
Korktun mu sen de korktun mu?
Gitti gitti.
Kalbim durdu senin sana attı şimşek diye.
Değil mi?
ta şey
Nasıl bu nasıl yakın attı biliyor musun?
Videoyu sen
Kamber'ini ezdi,
var ya kubbe
gitti
Kamber'ini ezip gitmişsin vallahi annem.
ana kubbe var ya
Hey annem.
Ben telefonu yok.
içine sokulur.
Ama izleyicilerim sen nasıl koruyor bak.
Otur da iyi görsünler.
Ağzım koyulur. Ağzım koyulur.
Arkanı koruyorlar.
Ayaklarımı görüyorlar çünkü.
Ama kurban olsam düşen aşkım.
Arkamı koruyorlar diyor.
Ana dışarıda
Annem.
İyi oldu ama bayağı güzelleşti.
size sudandan anne baba Yusuf
Bitti ya. Yarın o büyük taş
Ne oldu?
baba.
çekerim öyle atar yarın.
Duvarımı Ee,
Temizlik yapmaya gerek olmadı.
Yok duvar değil de daha onları bir düzenlerim evet duvar çekmeden önce.
O kazdıkça içinden çıkanları aldınız mı Hasan?
Şurayı da çek.
Ha oraya çekeceğim o duvarı yarın çekeceğim. Yarın bir adak var.
Ben de yapabilir miyim?
Ne diyorsun Cansu?
Anne.
Orayı kazdıkça çıkanları aldınız mı? İyi etmişsiniz. Ne kadar çıkmışmış.
Oradan bayağı çıktı alttan. Çektikçe kepçenin başta eğimini bilemiyordum da sonradan çözdüm.
He. Ben videoda çektim de hep çıkıyor.
Şöyle altını birazcık indirdim baba ağzını.
Şiittin bana da bacına koy.
Tabanı alıyor o zaman açıyor yani şeysini.
Ee, öyle bir poşete koy yıka yıka.
Bana ne yapıyorsun? Bana
Toprağı iyi ya. Kepçe bu kepçe şey kepçesi değil ya.
Koysun da ben varınca sarar şey dedim
He.
Ama toprağı acayip alıyor.
dolduracağım.
Sonuna kadar çok alıyor toprağı.
Hayır ana.
Aynen.
İyi toprak getiriyor.
Ben
Bir de davarların şeysi
Annem elini bulaştırma sıktı.
Orayı hep burası sığır orayı. O yanı bahçe olacak ya. O yanı taş da olmasın. Hep bu yana sığır gel. Hı, Sığır sığır gel.
oraya kum çıkar. Ne toprak çıkar?
Ee, oraya çekelim.
Yüksel bir türkü söyle la senden mi benden mi söyle hala.
dışarıda söyledim.
Dışarıda. O zaman ben duymadım ki.
Dışarıda mısın?
Hadi bir daha söyle de dinlesinler.
Siz de duymadınız. Sen
Biz
Yok.
de duymadın.
görmedik. Ha anne.
Ben duydum.
Sudan
Hadi bir söyle aşkım.
O zaman şimdi
zıp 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 dedim.
Hadi kuzum.
Hadi söyle bak.
Senden ne benden dedim.
şimdi söyle.
Hadi de ben.
Hadi bir söyle aşkım.
Senden ne benden ne bu hallere
Benim de kaç olmuş öyle?
15.
düşemiyorum.
Nasıl
Ana on hamam
19 mu olmuş?
15.
dedi. Anne.
Anne. Annem işimi bitirim de öyle şimdi olmaz.
Anne. Anne yabaksım vardı ya alam.
Siz ne yapıyorsunuz? Yahni mi pişiriyorsunuz?
Ana aysim
Şey.
İyi.
ayım.
Ben iyi olsaydım bari ya.
Ona dedi sana.
Geliyor.
Yok şey de
Yor vallahi gel canını sıkıyorsa.
Yoruldun kardeşim.
Geçenki yoğurdundan iyi oğlum.
Yok, yoruldum ben bir de bilemem gülüyorlar ya.
Yoruldu bak.
Yakışmıyor ya.
Yoruldu Hasan'ım.
Getir de bana
Yoruldun Hasan, yoruldun.
Geçen bir tanesi de sana yazdım Hasan.
Akşam da.
Ne yazmış?
Ben bileyim mi ben?
Sıra Hasan'da yemek sırası diye. Sen yapacaksın yemek.
He, soğan mı ben
Yeme.
Ee?
Evet.
Ben vallahi bir yaparsam şey yapabiliyorum arkadaşlar.
He Hasan yazmışlarmışmış.
Onu da ezberledim.
Keşke bir şey yapsaydık.
Yok değil.
Taş tava yapsaydık. Hep kardı.
Yarın yaparız kalan.
Yok ya.
Ne ben gidecek?
Olsun yarın da getiririm.
Burada yatan mı?
Aman yemeği yerim. Yok yok.
Vallahi.
Aa.
Bugün yap da yarın şidelim. Hem yarın adam ne gelecek?
Elim koptu lan.
Kemal dayım gelecek.
Yine gelirim ben.
Gözlerim Ben şimdi
Ha.
Yat ya git de ne olacak?
aldım.
Ama sizin evden ben Ramazan'a kalkamam.
Kaldım.
Allah Allah.
Vallahi kalkamam. Kuzum ben kayıyorum ayaklar.
E, yarın gel o zaman şey.
Ben Kemal dayım benim
Damar, damar var.
Akşam akşam
kaybettiği ya.
Ama bunun içinde yok.
Kamber orada bir kaydı ayağı yanında.
Vallahi ben korkuyorum kuzum.
Hayır ana.
Esnaf baba yaş
Niye kayıyorsun?
Ben tuvaletinize oturamayayım.
kayıyor.
Ayağım kayıyor
Şura şura elmas.
Geçen ben bir düştüm.
oğlum.
Şurada kayıyor elmas.
Nereden düştün kaymışsan?
Şura.
Ay parkeyi
Ben
Araba çok
sildim.
oraya
Parkede kayıyor he.
kayıyor.
Parkede kayıyor, fayans da kayıyor. Bir de ben
Ya bir ağızdan konuşun.
Ulan.
terliğine geziyorum ya evde.
Kayar. He.
Bir ağızdan konuşun da
Sessiz olun oğlum.
Getir Cansu beni.
Kızlar.
konuştuğumuz anlaşılsın.
Fayansları sildim. Bir odadan bir odaya geçerken ayağımda da terlik vardı. Bacaklarım ayrıldı. Bir şekil oldum. Kalkamadım da kocaman avrat.
Ana hele bizim banyoyu soy var ya acayip kötü burası.
Ee,
Böyle sildim gücün çıktım geride. Bir şey altını
Sizin banyonuz kötü.
Daha yok ya?
yıkadım bir sildim.
Hmm, kayıyor.
Bu ne demek?
Pek kayak pek.
Çok kayıyor.
Cam aç da bak.
Ya yok diyor.
Abo.
Bak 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 şimdi nasıl.
Bırak bırak.
Bizim banyonun orada
Ben
Baba mı diyor?
desin ya.
yanmıyordum ben ölürdüm.
Halan bacım yolluk derdi.
Ben yan dedi yan
Abam düşüyor da kayar diye. Gördün mü
İyi serek.
dedi.
oranın kay.
He, he, iyi.
Ben seni
Benim tuvaletimin içine desene
Atıyorum la benim az kalmış ya.
Çekil kızım.
Bilmiyorum
Kamber
Gözüme.
yapma.
yağ bak gel aşkım.
Ben yapayım.
Gayrı doğra şittim.
Yazmıyor mu orada kaç?
Bunu mu?
Sevmiyor soğanı.
Kaç yapmış mı?
Kullanacak mı ben de bunu?
Bak.
Gözüme gitti.
Benim de gitti.
Ben de
Bunlar size mi geldi?
Aa da trende şuraya kalkacak.
Nasıl hacıymış?
Daha yüzde bir yüklen diyordu ya lan.
Allah Allah.
He.
Şimdi
O da
İyi yağıyor hem de.
başladı ya daha yeni de. Şimdi nasıl?
Yağıyor mu?
Ya iyi ya.
Yavaş bir saat sonra atacağım işte.
Ben biliyordum zaten çarşambayla perşembe
Soğanı çimlene çıkar ya.
Şey olaydı diyorum babama ekinin kutlesi atılır olaydı şimdi iyi olurdu.
yağacak diye. Hela.
Eyvallah nasıl iyi olurdular valla.
Atan attı ama
Ayaklar
Adamlar getirmiyor mu la?
babam diyordu o yana gidiyorlar diye.
Getirmiyorlar mı ki?
Bugün yarın getirdiler.
Gidiyor da.
Hadi daha çıksana dışarı.
Samırsağı bir avuç bilse saçtırsan Kemal abi.
Dün dedim anne de şey yapmadı.
Sıva.
Kubre. Açık yok mu?
Ha, he he açık var.
Neyi
Yağmur yağıyor ya.
Gözüme
gösteriyorsun lan Yüksel?
Ecik şöyle satsak.
Buraya koyayım da sarsın he.
Neyi gösteriyorsun?
Az olsun ne bu adam
Ya.
Gidiyorum ben Cansu.
bebeğine gidecek.
Hadi.
Bize de gidecek
Gözlerime gitti.
Hepimiz herhalde o zaman.
Seninkiyle benimkiyle benim cebimde ne var?
He, koyayım
Atıyor mu?
Abla oradan bir poşet
çıkıldı.
Takıl değil bu yana
Bir koşalım.
getir de bunları
açsın bu.
Ne?
toplayıverin.
Bu takıl değil.
Şuraya gel al.
He, Kemal
Sen
Şu, he, buna bağlı bence.
attırıverin. Yağmur da üstüne yağsın.
Ne annem?
Niye bir saatte diyor ya?
Kenara çekil anneciğim.
Ama iyi
Anne ben niye
He, ben zaten diyeceğim bacım kardeşim.
Elmas besledim,
yapmıyorum?
Bir saatte diyor.
sonra
Bana ben
Sen nasıl yapacaksın?
bitiyor. Tavuklar He.
He, sonra sana
Ya, yemezler
Oo, sen
şey
tavuğu
sen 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 diyorsun.
İşte, he.
bir şey yok.
Yiyecek misin? Suyamıza
Kocaman.
Elektrikler
gir de ye.
İstediğin
Şöyle ama.
Yapacağım
Onu
gibi dürüm onun
yapacağım.
doğramayacak annem yeter.
kadar orta koyuverin.
Eve girme.
Esra
Hı?
Vallahi.
Çok istiyorum ben.
Ha, Cansu kadar olmuş
Valla ben, ben
He vallahi.
sarımsağı.
kalktım. Baktım karanlık oluyor yıldırım çarpınca.
Anneciğim yapma. De o zaman buralarımıza dökersen.
Dışarılarına görünüyor bu ertesi.
Sonra bir baktım.
İyi maşallah. Ama kesti ya bak.
Yükselince köpeğim de kaçtı o korkuyla. Ne?
Az kalktı yine var orayı kesti.
O korkuyla bize köpek de gitti.
He.
Orayı hep kesti.
Olmuyor annem ondan olmaz o.
Ne oğlum?
Bak.
Çekil aşkım kameramızın önünden de
Köpek bağlı değil.
Yine koyun yanına
çekelim şöyle.
Bağladı belki
işte gider orada.
Hadi sen elin kasatı.
ısırır, kopartır neydi.
Ben yıkadım geldim.
Annem çekil
Yani hıyar ekeceğim
Elim kopartacak.
kameramızın önünden aşkım.
o yana hıyar iyi oluyor.
Otursun bari.
Her yerde yağıyor
İp var ya. Hem boynunun
İnat etsin bura.
böyle.
Buraya otur Yüksel.
şurada var şu kadar.
Elmasın oranda yeri doğru gidemez
Yerde de var şu kadar.
Sen de
gidip getirmez.
Bir saat korktu.
gözüne mi gitti?
Doğru gidiverir getirir.
Ya bakmıyorum.
İzleyicilerimize bay bay.
Götür evin kapısına da
Ama tamam anneciğim. Bir kere yapılır tamam oğlum.
Paketimizin bu sıra ama hinci var ya.
Ne
Esnaf patates attık
Vallahi
ben bayağı
sobaya
nasıl pişti.
kapattım.
arkadaşlar.
Beş dakikada bir şey olmaz.
Bakma Pişmiş mi?
Bakın hele patatese.
He.
Oo.
Ve
Tam pişmesin.
Pişti pişti.
ve Nereden?
Kamber onu çöpümüze bir at gel aslanım da gözümüzü yakmayı
Nereden
Alın size
bıraksın.
aldın?
patates.
Al kuzum.
Eve mi de koyuyormuşlar?
Dar gibi patates.
Onu çekin elmasını da öyle doğru.
Hani tuzu var mı da?
Çekeceğim.
Dışarı mı atıyor?
Tuz diyor.
Gamber getirsin tuzunu.
Hem de tuz getir aşkım.
Gözüme gidiyorum valla ben diyemem.
Çekil aşkım.
Yatır oraya yatır yatır.
Gözüme gidiyorum.
Sıcaksın da yiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur kuzum beni
Ya
Gözüme
dinleme.
Hadi bak.
soyuyor soğan açayım soğan.
Şey dışarı çıkacak.
Şey yapışmış. Yo yo yine elektrik çekecek şidecek.
Gitmem Ceylan geçeceğimiş.
Çıkmayın oğlum çıkmayın. Yine gider de kalırsınız dışarıda.
Gözüm kaldı.
Ben çiğ köfteyi hiç sevmem.
Niye? Sevmen?
Vallahi Hollanda'da halam ne derdi ben bir tane yemem.
Anne gözüm.
Çiğ köftemiz oldu arkadaşlar şöyle. Ablam da o yandan bir ayrı iş yapıyor görüyorsunuz. O da orada dürüm yapıyor bize patates dürümü.
Cansu'yla böyle çiğleri ayırdık arkadaşlar.
He, sofrayı ayırdık bugün.
Elmas da, elmas da bana şey duruyor.
Yollarımızı.
Kamber yakından çek ablam.
Ayağıma kırmasın diye.
Baba böyle nasıl yiyordun dürümü çektim ama.
Hasan. Bir tane şimdi su getirsen
Esas olmadan dediler.
Yine Cansu'nun şeysiydi vallahi herhal
tabaktan.
İyi getir.
kanalı. Arkadaşlar babamın öğlenki dürümünü görürseniz
Azıcık şey çorba kasesinin içinde
He.
Cansu'nun kanalında
Su mu?
su.
izleyin.
He elim batırım da şey olmasın.
Tamam.
Ne diyor benim bakınca kuzular var ya.
Gözüne ne gelir dikkat et.
Bir kuzuyu kucağıma alıyorum şöyle ikizleri.
Evet.
Anasını gördüm mü burnunun üstüne düşecek.
Yeni oğlum. Çıkmayın onlara. Yeni babam.
Baba azıcık daha yap doğrayayım mı soğan? Bir daha.
Gayrı böylediler ya onlar yenilmez.
Evet bir tane var ya.
Gambere çok yazan olmuş Hasan'ın kanalda. Gamber'im nasıl hepsini buluyorsun diye Esra iyi buluyor maşallah.
Patates siz yemeyeceksin ben de yiyeceğim.
Hepsinde numara var. Numaraya göre buluyor.
Patates.
Buraya oturup pişir.
Bazısını kamber buluyor. Bazısını biz gösteriyor.
Gel çiçeğim oraya.
Oradan gözükmüyor.
Kamber şuna, kamber buna. Bazı kamber de uyanık. Bizden de uyanık. Bu da buluyor da.
Keşke bir tane versene çiğ köfte. Ay.
Al yenge. Pek güzel olmuş çiğ köftemiz de. Esnaf oğlum.
Soğanı da ne gider ama bu soğanla mor soğanla nasıl gider?
Güzel mi? Gayet mi?
Ben yiyemem gayrı baba.
Anne ne
Anne.
Bazı, bazı izleyicilerimiz diyor ya biz de yapıyor da ama sizinkinin tadını
yaptın? Ne yaptın ha?
Oldu anne.
bulmuyor diye.
Kalıp yaptım sen.
Bugün yedim yine.
He, anneye la denir miymiş oğlum?
Kalıp.
O neymiş?
Kalıp yaptım.
Hii, Çok üzüldüm.
Lan mı?
Aman.
Kameramı yıkacaklar arkadaşlar.
Nasılsınız?
Gamberi.
Tamam yeter. Şurada biber.
Patatesin içine ne atılır Gamber? Öyle bir yakın çekim yap.
Gamberim çek aslanım yakından.
Gel aslanım.
Ama biber zaten.
Sen mi?
Hasan sen çek istersen.
Yeter yeter.
İstersen.
Çekiyor.
Nasıl çekiyor?
Başım ağrıyor zaten.
Nereden?
Çekiyor çekiyor gamber. Abi böyle kaldır gamberim.
Yüksel oraya otur aşkım.
Şöyle elini sıkalım sana şöyle.
Ben bakıyordum
Sen mi baba?
Ha.
sadece.
Hadi bak.
Ona çiğ köfte yapacağım ya aşkım.
Acıktın mı? Acı değil mi?
İnce elini değndi bende.
Bilmiyorum ki.
Acıysa yiyemem.
Yeter yeter tamam.
Toz biberimiz pek acı.
Abo.
Acı değil ama.
Şöyle
Vallahi acı.
Acı acı.
kenar, kenar aç.
Gıcık da at dedim attım.
Alabilirsin.
Soğanın tadını bilenler bir like atsın. Anno! Dur da yiyelim bakalım.
Sen de acıktın ellami.
Göründü ben de acıktım da. Çok adam acıktırırsınız siz de.
Şeye sana yazmışlarmış.
Yo.
Döner yiyor ya.
He.
Hasan artık anlamı unuttu. Döner tatlı değil miydi yazmışlar.
Döner tatlı olmaz mı? Önce orada bir daha yarım neydim gördüm.
Dönerimiz çok güzeldi. Yine mi acıktın?
Az daha onda yiyeceğim kiminse. <laughs> Kiminmiş o?
Yiyedin kardeşim o.
Döner de güzel olmuş ha.
Öğlenleyin yaptık onda kaldı biz.
Elmas kenarları yasır kenarları.
İki alım da ondan da sonra acık da patates yiyeyim ekmek zaten.
Neydin baba?
Kenarları doğru yasan bu, bu bunların boş koyma diyor.
Kilo almıyor zaten değil mi?
Gerisi sağlığa.
Ha tamam canım. Dur.
Çalışıyor ha.
Aynen.
İyi yeter.
Diriliyor o kilo geri.
Anne ya şunu soy bir ya.
Şu soğanı bana alsana.
Hani baba? Ha onları
Yüksel sen de patatesi yüksel babanın yanına otur da.
Nasıl güzel yüksel yerle, yükselle.
Hadi aşkım. Yemedin mi?
Böyle dursun. Gagası olmasın.
Bunun yanında çay diyorsunuz da bu çayla, çayla gitmez arkadaşlar.
Anne kime yapıyorum bunlar?
Bu içinde soğan var ya.
Hepimize. Hepimiz yapıyoruz.
sası da dur.
Bu böyle gider.
Gir annem o taraftan soframıza gir.
Baba ikiye bölün bari. Böyle mi yiyeceğim? Vallahi senin tak tak derisi derler.
İki, iki, ikiye böl olmaz
Kahve sen dayım.
Bak hele baba.
İkiye böl yok.
Ama bacım kurbanlar olurum yükselimden büyük kızı.
Allah'ım benim kadar oğlum. Esas iki lira boyadı var.
Ayağından düşürme aman baba.
İkiye böl aslanım bu.
Bana az dur abla. Ben ondan acık az istiyorum.
Ama o zaman da dağılır baba al ya ama da da.
Dönerden.
Lan git öyle yemem lan.
Yiyin yiyin ha. Abi iyi de görsün izleyicilerimiz.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bunu bitirdin mi yarın davara iyi gider.
Koparak. <laughs> Dinlenmeden güdenki.
Hasan sana da bütün yapın mı yiyebilir mi?
Yok bana yarım yap.
Anne bana, bana bütün yap.
Buna bak hele arkadaşlar.
Anne bana soğan gibi yok.
Tamam anne.
Ben yokum. Öğrendim.
Elmas ekmeği de büyütmüş.
Bugün şeyi aramışmış baba senin telefonu.
Vallahi bir ekmek baba orada.
Enes abi, Enes Güzel abi.
Bak.
Kandilini kutlamak için de.
Sizin diyor kandil kutlamak için aramış yazık. Hem kutlayayım dedim diyor hem de sizin dürümlere nasıl ümreniyorum bacım diyor yazık.
Hmm.
He.
Yolum düşerse Hasan beni bilir
Sağ olsun.
Ezmen patatesi.
diyor.
Şuna şuna sen şuna.
Davar, davar güderdim diyor.
O konuştuk ya ondan beri.
Bu iyi değilmiş baba ya.
Yo öyle değil.
Sevilen açayım.
Ben sizin orada davar güttüm diyor.
Yok canım öyle nereden bileyim ben.
Hasan çocuğudu diyor.
Babam nem bilir beni diyor.
Çocuk muydu diyor.
He.
Kim bu?
He.
Enes.
Şimdi ben olsa bilemez diyor.
Ha.
Hiç görmedim ki nereden bileyim.
Babam bilir beni diyor.
Bizim burada gitmiş. Bizim burada gitmiş.
Benim babam bilirmiş. İbo baba bilir diyor.
Allah.
Şeyleri de tutmuş Nenezi dağlarında.
Ne diyor?
Nenezi dağlarında kaldım yükselim. <laughs> Hasan bizi buralara attı gitti yükselim. <laughs>
İşte.
Benim kuşum.
Ee, Alacağım.
Amca diyor diyor.
Amca. Alacağım mı? Amca.
O gün yükseli stres neydi ya kız?
Allah dursun abla ben severim onu.
Sever mi? Zaten yıkadıydım.
İş mi gördük, saman mı doldurduk, yükseli mi avuttuk o gün?
Bu kanser etti o gün bizi zaten.
Vallahi sinir hastalığına tutturdu. İyice bağladı. Niye ağladı?
İpuşu nasılmış da yiyeydin.
O benim zaten.
Ali Paşa.
Ben de. O benim mi?
Yo bu Hasan dayı sana da yapacağım.
Elmaslar ne kadar büyük satmış arkadaşlar.
Biber.
Bana biber atma.
Abo.
Toz biber mi? Pek acı.
Arkadaşlar böyle hep iftira atıyorlar bana. Allah'tan te- telefonlarımız kayıtta.
Aynen.
Şöyle şöyle kes. Al.
Kemal dayım da hep benimle vurgana yapıyor da.
Dursana abim öyle ama.
Şu bıçağı verin bana bir bana aslanım. Öyle yenmez kurban oldum bir.
Sesi yok.
Halacığım o öyle yenmez bak böyle yapılır o. Bir sen bana bıçak.
Ben.
Yükselim sen normal ısıtırarak ya aşkım öyle yeme.
Şöyle ben buna. Aa.
Yeter mi Hasan patatesi?
Aa.
Hı?
Hı hı.
Yankı. Şu iyi bakayım bir. Ee, şunu iyi bakayım.
Tamam.
Aman.
Kameramı yıkacaklar arkadaşlar.
Anam orada mıydı kız kamera?
Bir daha diyeyim.
Gelen gelen geçen bir
Gelen mi gelir?
Tripodumu yıkacaklar kameramı.
çarpıyor. Gelen geçen bir çarpıyor kapıya.
Valla kapının arkaya koymuşsunuz. Ne olacak?
Ay, iyi bakayım bana.
Kamber'e sorun kaç. Kamber sen soğan, soğanlı mı olsun? Soğan olmasın mı?
Ekmek var mı?
Yandı ya.
Olsun da benimkinde toz biber atmayın.
Anne yandı yandı yandı.
Kız bir atma diyor.
Oğlum öyle yapma nasıl korkuttun ya beni. Düştün sandım.
Am ben.
Yavaş. İbrahim'ini bağlayayım gem yerden. Düşmüş. Ha.
Al oğlum orada varsa.
Yağlanmasın akıllım.
Ayşe.
Tamam babacığım.
Yandırsana hemen.
Tamam aşkım.
Ay yiyor mu?
He anne.
Hayır nerede?
Hepinize düreceğim. Sırayla bekle.
Özledin mi?
Dolandı geldi oraya.
Oo, el yandı sen.
Oh.
Babamın yindi kabuğundan.
Ben varmadım İbrahim var ya.
Düşme.
Bundan tabağımızın teki nerede ya?
Elmas duruyor nasıl?
Aman.
Götürdük mü?
Halam inne batar elime.
Yavaş yavaş.
Ebeğin yanına koyduydum şeyi paket irkene.
Boynumda inne var.
Şey paket koyduydum ebeğin paketini.
Ana kabuğu var ya.
Annem çayımıza neyim çarptı da yanan.
Herkes de severim.
Yeter mi Hasan soğan?
Neyi sevdin aşkım sen?
Hasan'ı yemek
He.
Tamam.
abime
Elmas
Elmas abime.
Kurbanlar olurum sana ben.
Elmas abi mi diye dedi.
Elması mı de?
Yeter mi Hasan?
abi dedim.
İbrahim,
Halacığım de
Hala hala.
İbrahim abime de.
halacığım. Toz besle mi?
Yo yo.
Bence atın lan.
Halacığım.
Pek tatlı olur.
Tamam.
Halacığım sevdim.
Alacağım.
Böyle mutfağa gelmiş anneciğim dedi. Baktı benim. Ondan sonra ben de sana anneciğim diyeceğim dedi. Bana da halacığım dedi dedim.
Ay.
Halacığım diyor.
Hı.
Yine diğerinci Hasan alacağım.
Vallahi.
Halacığım.
Ha, sen yersin alır.
Bak kurban olurum ağzını yerim. Yerim.
Sever benim kuzum.
Kabuğunu bir.
Kabuğunu, kabuğunu mu yiyeceksin?
Bana mı diyor?
Kabuğunu seviyor.
Ben kabuğunu çok seviyorum.
Çok seviyorum
Ben seviyorum.
Otur da yiyen
tamam mı?
Bir onun kabuğunu da
abin otur.
Otur dayı.
Al
Otur da ye
yesin babası.
bakalım kabuğunu bir iyi bakalım ha.
otur.
Yüksel soframıza gir
Ha babam diyor tuz
Al bakalım.
aşkım yanıma.
atıcı Hasan içine.
Çok atmasın azıcık at.
İş kat. Ha.
Ben istem.
Ha, ha.
Ha.
Dur dur.
Attım ben tuzunu bak içine
Attı attı.
Dur dur.
bak hep de.
Vallahi attı
Bak bak.
Hiç aklına
attı.
Al.
getirmeseydiniz keşke hiç atmıyordu. Daha yeni öyle iyi verdiydim.
Alasanım seninki de babamınkinin yavrusu.
Attı attı tamam Hasan'ım tamam.
Al babacığım.
Dayı bana baksana.
Aa, istemem.
Babamdan nasıl
Onun cücüğü.
İstemem onu.
acıkmış babam.
Bunu tuz verme. Yo yo.
Acıkır tabii olsun.
Dayı bana baksana.
Tamam dur attım. Sana, bak buna da ben atıyorum. Sana attım ben. Ha? Sana da attım ben yok.
Anne
Evet nasıl
Ama
peçete yok
bakıyor?
yanına oturuyor.
babama peçete getir anne.
Neyi? Ben minicik odanı
Vermem ki yok.
Elmas altında var yanında bak
sevdim.
Şu telefonun yanında bak hele aklı oraya koyduydum.
köşede. Şeyin altında.
Benim telefon.
Ha orada.
Orada orada.
Tamam ikram verdim o aslında.
Ne ördün ebe?
Ne yok?
Yok.
Verme be. Ne yasa?
Al baba alnını çatını sil.
Benim.
Gidelim.
Tüyünce çok atar.
Ee, Hasan şey varıyor attılar.
Aklına getirdiniz Allah'a.
Tüh.
Var ya toz bel yaktı vallahi.
Elmasın azıcık ekmek de bana dur çok verme.
Tamam ebem düreceğim.
Azıcık dur.
Hepinize duracak.
Azıcık dur kuzum azıcık.
Bir de azıcık atsın bana bak. Dur bak.
Annem oğlum saydım.
Getirin mi?
Ne mi?
Bir bana bir.
Vereceğim dur.
Yok
Annem,
Getirin mi anneni?
ben.
annem.
Bunun ağzına koyuyordu da bu ağzı
Dur şeyi.
Azıcık ekmek yiyeyim.
Kız ses yapıyor. Tamam bak.
Gitmez mi? Yiyecek tamam.
Az at bana işte al.
Ebe verir mi?
Yine çıkacağım
Yemem mi?
İşte işte.
ben.
Sevmem mi?
Ben sevmem,
Niye
Sen şuna da
sevmiyorum.
kuzum?
abi.
Şuraya kalkacağım da şuraya ayağımızı geçiyor diye.
Vallahi yemem patates duracak. Siz ya.
İbo soğan istiyor mu oğlum?
Hah.
Çakmadı ki.
Bana da soğan
Sen ısır
İyi.
çiğ
kalan.
Soğan istiyor mu soğan?
Ya tam o da olsa ben kabuk da yiyorum.
Yüksel çok atıyorsun oğlum yeter aşkım.
Soğan?
Patatesine çok etme de bir soğan çiğ vereceğiz.
Kapını atamadım.
Tamam ebem dur şu İbrahim'e de yapayım sonra da sana yapayım.
He, he, he. Çocuğa duruyor gibi duruvereceğiz.
Tamam.
İşte ben kabuğunu yiyorum.
Vallahi tavuk gene acıktı patates koymuş.
Patatesi tuzla yiyecek. Ekmek çıkardılar arkadaşlar.
Bence var ya şeyi sonun bence insan geri acıktırıyor. Çünkü ben gündüz oturdum ablam gelene kadar yemek yedim.
İtiraf ediyorum de.
Yine acıkır gibi oldum.
Bizimki birer yarım parçaydı ya.
Ben böyle bir kalkıyorum.
Onda utan utanıydı. Bu herifler geldi ya.
He.
Ay bana bakmayınca vallahi ben soğana bakma lan.
Ne daha da olmadı ki yerken.
Size eve gelin dedim gelmediniz.
Soğana.
Hala şimdi güzel yer piknik gibi dedik olmadı.
He, olmaz.
Bir tuzu kurban olduğum yükselim bir.
Anneciğim bir alana.
36'lığı bir kızım.
İpo sana toz ber atmam oğlum.
Öyle bilir hinci 36
At.
Kamber kapat da gel gayrı.
Hı?
yok sana.
At.
Al hangisi bak.
At diyor.
Babam. Arkadaşlar babam kamerayı kapatıyor.
Öyle oldu.
Kapat da gel gayrı kamber Bunda kamera arkasında yiyecek.
He.
Ha.
Kamberim kapat da sen de karnını doyur aslanım.
Gel.
He hadi.
Gel Evet arkadaşlar şöyle çiğ köftelerimiz hazır.
Ebe sana koku bardak getirdin mi?
Çayım çekiyor.
Görüyorsunuz. Ana ben unuttum ebem biliyor musun?
Ben
Olsun ben getir.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
işimi okudum ne ben?
Elmasını da orada su var onu getir annem balkonda.
Çok iyi gidiyor.
Çözdün mü bu işi Hasan?
Au, on numara beş.
Açalım mı seninle bir çiğ köfteci? Hep ben yerim ama.
Yok abi ben, benim işim başımdan aşkın.
<laughs>
Yoruluyorum ben. Aman kalsın.
Duvar çekereden yorulur Hasan. Bundan sonra sas çıkar ha.
Hasan'a dinlenme yok.
Bizde durmak yok arkadaşlar.
Hiç durma yok ya sana.
Yazın düğün, kışın davar.
Valla.
Vallahi.
Yüksel sen yemiyor musun aşkım? Yüksel. Yüksel şu an agresif.
Biraz dönüş yaşadık.
Hı?
Yağmur yağıyor.
Baba oğul dönüş yaşadık.
Ya yok.
He.
Ha, sıyım sıyım yağıyor.
Soğanımı çıkar yarın ya. Şu tavukları dağıtmasın.
Bu yağmurdan çıkar essak nasıl olur ya?
Tavuklar deşmesin dedim Ayhan'a. Bugün kaç kere aradım, muhat oldum.
Bahar olur elmasımı kışkın.
He.
O zaman bizlere afiyet olsun. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir canlar.
Ondan sonra komşuların kapatır inşallah. Ayıp kaçar.
Komşularımız
Şöyle bir bay bay alalım.
Like atın.
Ondan sonra mor zaten.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çok yaşa.
İyi olmuş iyi.
Hoşça kalın, dostça kalın. Cansın Gemin kanalında kalın.
Bay
Allah'a emanet
Hadi bakalım.
aslanım bay.
olun.
Kaç
Hadi hayırlı akşamlarınız olsun sizin.
Acı.